Eğer bu video karşına çıktıysa birazdan anlatacaklarım seni yakından ilgilendiriyor demektir. Hiç doğru zamanda doğru kişiyle karşılaştın mı? Evet, bu bir şans değil. Aslında tevafuk. Ruhsal rehberlerinin yönlendirmesiyle oradaydın. O andaydın ve o kişiyle karşılaştın. Aslında soru ruhsal rehberlerin varlığı değil. Sizin onları duyup duymadığınız. Saate baktığınızda on bir on bir, on iki on iki tekrar eden sayılar görüyorsanız ve bu sayıları daha önce önemsemediyseniz, aniden bir raftan kitabın düşmesini görmezden geldiyseniz ve sizi uyaran bir rüya görüp onu unuttuysanız, işte bunlar aslında rastgele olmadı. Onlar ruhsal rehberlerinizden gelen işaretlerdi. İşte bugüne kadar önemsemediğiniz bu küçük detaylar gibi görünen tevafuklar, onları ciddiye almaya başladığınızda çoğalacaktır. Evet, ruhsal rehberinle tanışmaya hazırsan, şimdi gözlerini kapat ve burnundan derin bir nefes al. Sağ elini kalbine yerleştir. Ağzından nefesi verirken şimdiki ana odaklan. Ne geçmişe ne de geleceğe, sadece nefesine odaklan ve seni dinlemeye hazırım de. Onunla bağlantı kurmak işte bu kadar yalın ve basit. Sen derin nefesler alırken seni ışığa taşıyacak olan ruhsal rehberin hep yanında. Sadece dinle. Sadece nazik bir davet ve bir niyete ihtiyacın var. Şimdi yaptığımız gibi. Ve artık biliyorsun, yalnız değilsin. Ve bundan sonra daha dikkatli ol. Ruhsal rehberlerinden gelecek mesajları her yerde göreceksin. Derin bir nefes al. Sormak istediğin bir şey varsa şu an zihninden telepatik olarak ona sorabilirsin. Soruna cevap alana kadar bekle. Şimdi derin nefesler alarak yüzünde bir gülümsemeyle gözlerini açabilirsin.